Herkese merhaba. Fonksiyonel tıp kliniğimde son 3 aydır takip ettiğim danışanlarım, gelen giden arkadaşım, eşim, dostum, Instagram sayfasında güzel dileklerini benimle paylaşanlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok verimli bir 3 ay geçirdiğimi düşünüyorum. Bu 3 aylık süreçte sosyal medya hesabımda, kliniğimde gerçekleştirmiş olduğum ekip arkadaşlarımla birlikte güzel çalışmaları paylaştım. Şimdi de son dönemde farklı bir telaşın içerisindeyim. Pandemi döneminde herkesin çok böyle sıkıntılı olduğu, moralinin bozuk olduğu, sıkıldığı dönemlerde aslında benim mesleğimde bir dönüm noktası gerçekleşti. Yaklaşık bir yıl boyunca almış olduğum fonksiyonel tıp platformundan eğitimimi tamamladım. Burada özellikle hocalarıma, Mehmet Mahir Atasoy'a, Yeşim Temel Özcan'a, Burcu Akdağ Özkök'e ve İlker Pazarbaşı'na, Serdar Özgüç hocama, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Fonksiyonel tıp alanında gerçekten bütüncül yaklaşımlarda bir diyetisyen olarak nelere dikkat etmemiz gerekiyor, tedavilerde neleri öncelikli kılmamız gerekiyor, bize bunları öğrettiler. Ve şu anda da artık aldığımız diğer eğitimlerle her şey pekişti ve Konya'nın ilk fonksiyonel tıp kliniğinde sizlerle buluştum. Son zamanlarda da Asline kliniğimde tüm bu koşuşturmamın ve telaşımın içerisinde farklı bir heyecan daha var. 28 Mayıs'ta Asline kliniğimin açılışı gerçekleşecek ve bu açılışıma hocalarımı, meslektaşlarımı ve danışanlarımı davet ediyorum ve çok da özel benimle o günü paylaşacak hocam İzmir'den gelecek. Serdar Özgüç, özellikle bitkilerin özgücü ve antibiyotiksiz yaşamla ilgili bize çok fazla katkıda bulunan, fitoterapi eğitimlerimizi tamamladığımız, bize gönülden destek veren hocamız Serdar Özgüç. Kendisi de inşallah o gün eşiyle birlikte bizimle olacak. 28 Mayıs'ta 16-19 saatleri arasında hepinizi Asline Kliniğimde açılışıma bekliyorum. O günkü heyecanım ve mutluluğumu lütfen sizinle paylaşmama izin verin. Hepinizle sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.